Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Pocket Edition Hardcore bölüm 3'teyiz. Ve kardeşim yanımda.
Evet arkadaşlar, Minecraft P Hardcore bölümü 3. bölümdeyiz. Diğer bölümde tarla işleriyle uğraşmıştık arkadaşlar. Ve Arda biraz demir buldu.
Yağmur yağıyor. Bence içeri girelim.
Bu bizim için çok büyük bir avantaj olacak.
Evet, çünkü tarladaki büyüyecek her şey.
Daha
O Creeper. Öldüreyim mi?
öldür ama patlamasın. Barut lazım.
O.
Kovam nerede benim? Abi kova gitmiş. Allah rahmet eylesin. Ben daha kova kullanmadım. Kovaya su koymadım ki kovaya. Ha burada. Al şunu.
Öldürdüm be.
Abi ne yaptın ya?
Oğlum bu ağaç neden böyle? Çok değişik bir ağaç. İskelet sesleri oğlum. Uyuz oldum. Kaç. Kaç.
Eve kaçsan olur mu?
Aynen. Eve kaçalım.
Tamam, ben bir şey yapmam lazım. Seed nerede? Seed burada.
Ben eve gidiyorum. Ev nerede? Kutsal crafting burada.
Aynen, kutsal şey de öldü. Koyun da öldü.
Ha işte burada Batu. Eve gel.
Ben evi biliyorum sana.
Oh be. Şu yağmur sesine de gıcık oldum.
İnek var.
Ha, sesine.
Uyuyalım önce.
Uyuyabiliyoruz mu? Ne diyor? Ha.
Daha gece değilmiş.
Ben eşyalarımı bırakacağım.
Ve ben inek avlayacağım bir tane.
Tahta kazmaları koyalım. Ateş kazma bende dursun. Onları koyalım.
Ölsene. Öl lan.
CD koyalım.
Oha ıskaladım. Öldü. Bir tane domuz eti.
Derileri koyalım. Baltayı koyalım.
İnekleri öldürelim.
Bunu koyalım. Batu buradan istediğim bir şey varsa al.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, sesle oynama yani gıcı drama olduysa kusura bakmayın değil mi?
Aa bak. Aynen. Aa koyunda inek var. Kes lan. Ben ineği kesiyorum. Tamam.
Koyunlar benimdir. Koyunlar çünkü benim çok işime yarayacak.
Ne işine yarayacak? Halı mı yapacağım?
Hayır. Bütün gördüğüm koyunları kesmem lazım.
Oh. Lan öyle. Batu bence uyuyalım ya. Bu ne? Madene mi gideyim yoksa ben? Aa hani bir tane maden vardı ya.
Oraya da gideceğiz de önce biraz şey yapalım. Önce uyuyalım bir.
Zırhını giysene sen. Ha?
Arda sen oraya git, tamam mı?
Gidiyorum.
Sen oraya git, sana özel bir set parçası vermek zorunda kaldım. Al bakalım.
Ne verdin?
Deri chestplate.
Kendini mi?
Sana.
Aa, sağ ol.
Çünkü ölme şansım var.
En azından setin olsun değil mi?
Yanımda sen de gel.
Tamam, ben inekleri avlıyorum.
Ben geliyorum artık. Aşağı iniyorum, çok korkutucu. Adım adım. Tamam, sakin.
Yes, öl. Öldü, tamamdır.
Sakin gidiyorum abi. Evet. Uy, spawner falan varsa.
Yaşarız vallahi.
Oh.
<gasps> Oh, oh.
Batu altında. Buraya gel be. Bu bloğa gel. Iron'ı kalacağım, dur. Iron için kendimi tehlikeye at. Batu fazla aşağı inme, birlikte ineceğiz. Bunu kazayım mı? Abi çok korkunç değil mi? Ölmekten korkuyorum ben.
Aynen, zaten bu hardcore zaten.
Az sen önden gitme sakın.
Neden?
Ölürsün.
Neden ki?
Deri chest plate'in yok.
Ben giderim lan, ben cesurum.
Ben de gideceğim.
Ama ben en aşağı indim. İskelet.
Of. Tamam. Kılıçla vuracağım. Dur, dur.
Çık oradan. Zombi de var.
Evet.
Zombi sen ben iskeleti. İkisini de hallettim.
Adamsın, helal. Kaç canın var?
4x.
Tamam. Hiçbir şey yokmuş lan burada. Değil mi?
Olsun, XP kas.
Kaç XP'in var ki?
Kimin?
Senin.
Benim mi?
Evet. Kaç levelsin?
6.
6 mı levelsin?
Hı hı.
Ben 5. Hadi gel biz de gidelim. Burayı da keşfetmiş olduk.
Aynen, bir daha buraya aklımız kalmaz.
Bloğum var değil mi?
Yok.
Aha.
Yok.
Yoksa atacağım.
33 tane toprağım var, ne yok.
Oha. Ben cobblestone açacağım.
Bustan çok güzeldir.
Hazırız ki. İki de bir zombi sesleri geliyor bak. Et de alayım. Etim de yok benim. Aa varmış. Yiyeyim bunu. Chest plate'ini vereyim mi?
Ha ya. Sen de kalsın, sen madenlere iniyorsun ya. Sen ekstradan daha dayanıklı olmalısın.
Tamam. Çıktın mı Batu?
Dur çıkıyorum.
Ben seni karşılayayım. Dur. Batu gel buradan. Batu ben koydum. Hadi tamam. Ne vuruyorsun?
Yiğit sen bana vurdun.
Hadi çıkalım. Oh be. Başka madenler arayalım.
Aynen. Ben eve gidiyorum.
O skeleton sandım bir tanesi.
Yatalım.
Uyuyabiliyoruz mu?
Yatıyoruz.
Aa. Uyuyayım ben de. Evet. Oh be. Yorulduk baya.
Aynen.
Video 6 dakika.
Ya trollendik ya.
Aynen.
Bence.
Güzel bir şeyler çıkaracağız. En azından 2 tane falan demir çıksa ona bile razıydık değil mi?
O inek. O bizim de mi?
Kömür bile çıksa.
Aynen. Maden arayalım biz bence. Başka maden biliyor musun ben? Gidemem.
Neden?
Bak sen evde kal.
Biliyorum ama ben oraya mı gideceğim?
Evet.
Ben evde tarlayı büyütsem artık.
Büyüt sen tarlayı. Hemen birazcık şeyler toplayıp gelirim ben zaten. Hadi. İşte bu maden. Çok gizli bir madendir.
Ama eziktir.
Hayır. Oradan kömür buldum ben. Ne diyor?
Kömür ben kömür. Ben babam bile buldu.
Ben de elma. Oo, torç. Aa, buralara gidelim mi? Ha, buradan ayrım bulmuştum ilk ayrımımızda.
Aynen.
Oo, kömür babası. Kömür. Ama kazmayacağım fazla. Iron kazacağım. Kazıyorum ironları. Uf uf uf, bot ironlara bak.
Kasten şey atarız fırına. Ayrım set olmaya başlıyoruz bundan sonra.
Benim sayemde.
Değil mi?
Hiç ekinlerimiz büyümüş mü?
Büyüyorlar hepsi.
Ama tam büyüyen var mı? Ha. Daha hızlı büyüdüler. Bone meal bulmamız lazım. Bizim değil mi?
Hı hı. Benim kemiğim var.
Uf, çok derine indim. Spandır. Ama iron biraz.
İçinden ne çıkacak? İp, ip çok işe yarar.
Buğday. Biraz daha iron. Buğday. İp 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 ip. Ama böyle bir şey görmedim ben.
Ne oldu?
Neden böyle? Değil mi?
Olabilir, her türlü spawner var. Her türlü tür.
Batu, ben geliyorum eve. Şu iron'ı da kazacağım.
Başka bir chest var mıydı?
Yoktu, bir chest vardı.
Bütün seedlerim bitti.
Batu, bu iron'ları kazıp eve geleceğim. Tamam mı?
Zaten abi burada hardcore'da en önemli ayrım.
Elmas.
Elmastan da önemli çünkü ilk yapabileceğimiz set ayrım değil mi?
Deri de olabilir.
Ama deri illa inek öldürürüz. Herhalde inek bulamayabiliriz.
Iron da bulamayabiliriz.
Buluruz.
Batu çok güzel şeyler yaşadım. O tavuk etim varmış. Acıktım da. Tamam, eve geliyorum artık ben. İnşallah kaybetmemişimdir. Değil mi? Allah. Heh. Kaç dakika video? 9'da. Oho. Kaç ayrım buldum? 21 ayrım buldum. 25 tane pişmiş ayrım var.
Tamam.
Bence iyi. Kömürümüz de var bayağı. Ben eve geliyorum. Nereden de?
Sen bana gel.
Ha, buradan da. Hı. Oğlum ya bayağı ayrım buldum. Pişireyim bunları şimdi ben. Bak burası da güzelmiş ha. Burada da maden var. Mış dermişiz. Batu nereye?
Aa, kömür var burada.
Evet.
Alsana.
Batu.
Ya ayrım çıkarsa?
Kaç kömürüm var, haberin var mı?
Kaç?
48.
Gerekiyor, olur olmaz. Ya demir çıkarsa?
Oo, güzel. Ah! Kurtar şimdi beni buradan. Olamaz. Batu blok kaz.
Kazmam yok.
Ya Batu.
Kazma alacağım. Hemen burada senin için çalışma masası yapacağım. Ben çalışma masası
Oğlum ne yapıyorsun ya?
senin
Ben kurtuldum bile. Ya kazma şunları, ben kazacağım.
Ben kazacağım.
Ezik seni kaz. <laughs> Ya bir kömür için boğuluyordum ya. <laughs>
Gerek yok senin bu. Gerek kömür çok önemli.
11 dakika video.
Ah.
Demirleri pişirmem lazım. İnek. Batu bu inek ne yapıyor ya? Tek yedi.
Seni yapıyor.
Batu geri zekalı mısın?
Evet.
<laughs> Batu sus hadi. Eve gidiyorum ben.
Bir kutsal crafting daha yaptık.
Burası önceki madendi. Burası da evde. Yok be. Şimdi evi buldum. Oğlum birden evimi kaybettim sandım ha. Evimizi.
Ben Vurgun'la.
Evet arkadaşlar.
Bu video burada bitti arkadaşlar. Evet Arda.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.